Günaydın.
E, seni de günaydın Oya Hanım. Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ay, çok güzel olmuş ya.
O ne ya? Ne yazıp duruyor orada?
Hiç öyle haber ya. Haber yani. İki tane daha alabilir miyim?
Buyurun.
Ha, tamam. Teşekkürler. Buyurun. İyi günler.
İyi günler, iyi günler. Anam, anam, öyle bu ne? Abo, gazetelik oluvermişiz ya.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Al bakalım Niyazi.
Sağ olsun.
Mansur, al lan.
Sağ ol lan.
Oh. Lan Sultan Ana helal olsun lan. Yusuf Emmi ile Hüsnü Emmi'yi nasıl barıştırıverdi?
Lan tarlalar, öküzler elden gidiyor diye şuradan ağrı nasıl koşturuverdiler gördün mü lan? <laughs> Yalnız ben bir şey söyleyeyim. Sultan Ana yaman kadın arkadaş.
Şuraya söylesin onu.
Sultan Ana yaman kadın arkadaş.
Niyazi tut.
Ne oluyor lan?
Sana geldi laf.
Sabah sabah başlamayın gene benim asfalyalarımı attırmayın ya.
Lan, iyi günler. Hoş geldin lan.
Hoş bulduk. Sıdık. Anahtarı ver bakayım.
Böğün araba bende. <laughs>
Şş, gaz yok, gaz koyuvereceksin ona göre.
Gaz mı yok? Nerelere gittin lan sen? Nerelere götürdün kızı?
Sana ne Hikmet?
Sana ne diyor ya? Zaten bak bugün çok kötü şeyler hissediyorum beyler. Çok fena şeyler olacak yani.
Ya felaket tellalını geçtin ha. Bir günde iyi bir haber ver lan. Hep kötü haber verip durun ya.
Ya anam, anam, anam. Ya arkadaş, köycek haber oluvermişiz, onu bakın.
Nasıl olmuş lan o?
Ya bağırsanıza gazeteye çıkmışız.
Abo, nereden çıktı lan indi bu?
Hakikaten. Kim yapmış lan bu haberi?
Ee, bu Oya Hanım var ya hani Tişi'nin misafiri. Bence o yapmış olabilir.
Olabilirdi, olabilirdi. Orada yazıyor. Oya Şahin, Şahin. O yapmış.
Bir dakika, bir dakika. Bu ne lan?
Çok güzel bir yere parmak bastın.
Oya bu ne?
Çok beğendin değil mi sürprizi?
Oya sen ne yaptın ya?
Yani işte kıyak geçtim sana. E, Gül'ün sevgilin olduğunu herkes bilecek.
Oya beni yaktın. Beni mahvettin.
İstanbul'dayken evliliğe hazırlanan çift mi?
Kanlı Gül.
Oh.
Arkadaşlar, bu haber Cemal'i bitiri. Bunu yok etmemiz lazım.
Hayati, bugün hiç gazete gelmedi köye. Gazete satmayacaksın. Hadi gidin diyeceksin. Gidin, vermiyorum gazete falan diyeceksin. Tamam mı lan?
Ya arkadaş öyle mantıksız şey olur mu? Adamlar belki çiçekleri yan köyden alacaklar gazeteye.
Doğru diyor. Ne yapacağız lan?
Arkadaşlar, Cemal'in, Memal'in hiç kimsenin haberi olmadan bu haberi buradan çekip çıkartacağız.
Doğru diyor lan. Oyup çıkartan bunu buradan.
Oyup çıkartam. Ya adam gazeteye alınca bunun ortası niye delik, niye oyulmuş demeyecek mi arkadaş?
Ya şey diye bir şey var. Neydi o? Baskı, Ha, baskı hatası diye bir şey var.
Baskı hatası.
Evet. Gazete böyle, böyle gel diyeceğiz. Gelse.
Aa, bu güzel bir fikre benzeyip duru. O zaman ben gideyim gelin bütün gazeteleri toplayan gele.
Topla hepsini.
Hadi git, hadi, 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 çabuk, çabuk,
koş, koş.
Sıddık sen de içeriden çakı bıçak ne varsa getir. Bu işi el birliğiyle hallediveren. Yürü. Hadi, hadi yürü, yürü, yürü.
Çabuk, çabuk, Hadi.
Yürü.
Ben de varım. Lan Hikmet bizim derdimiz de senle deyip durursun lan.
Yakışıklı çıkışı ha.
Şş, bana bakın lan. Bu haberin Gül'le Kaan kısmından hiç kimsenin haberi olmayacak ha. Tamam mı? Eğer olursa köyümüzdeki Gül'le Cemal aşkı abuk sabuk bir hal alır. Şu lafımı da unutmayın. Yağmur yağar dam ıslanı, alem konuşuyor adam kıskanı.
Doğru diyorsun. Alem konuşabilir. Hele Cemal duyarsa büyük sıkıntı olur. Hepimiz ıslanırız vallahi.
Hayati Bey, e, müsaitseniz bir sizin dükkana kadar gelebilir misiniz? Bir şeyler alacağım da.
Ee, ne alıverecektiniz?
Ee, gazete alacağım.
Gazete. Ee, demin Oya Hanım geliverdi. Üç tane gazete alıverdi. Gidiverdi.
Ee, ama benim hepsini almam gerekiyor.
Ne? Ha ne? Yaptırdığınız haberi bütün köy öğrensin diye gazeteleri bedava mı dağıtıvereceksiniz, ha? Doktor Bey, sizden hiç böyle bir şey beklemezdik. Bizi büyük bir hayal kırıklığına uğratıverdin.
Gel gel gel.
Demek haberiniz var. Ama bakın, yemin ediyorum gerçekten benim bu haberden haberim yoktu. Benim için de sürpriz oldu. Zaten size şunu söyleyeyim, yani Gül bu haberi görürse tabiri caizse ben ayvayı yedim demektir beyler.
Hakikat mı haberin yoktu ya haberden?
Gerçekten.
Haberim yok diyorsun yani. Lan gazete delle sport mu bu gazete? Senin arkadaşının gazetesi. Bak Oya Şahin.
Ya Sıddık aşk olsun. Benim herkesin önünde Gül'ü bu kadar küçük düşürebileceğime gerçekten inanıyor musun? Ben o kızı seviyorum ya. Ayrıca Niyazi Bey biliyorsunuz Sultan Anne e, benim Nihal'le nişanlı olduğumu zannediyor.
He, o da ayrı bir konu ya. Neyse konuşacağız onu, konuşacağız, ona konuşacağız.
Ya bakın benim ondan da sonradan haberim oldu. Yani her şey benim dışımda gelişiyor. Ne yapayım? Ee, Neyse şimdi bizim bu haberden kesinlikle kurtulmamız gerekiyor beyler.
Neyse canım telaş etme. Biz olaya el koyuverdik zaten. Bak burada ne yapıp dururuz.
Hakikaten ya ne yapıyorsunuz siz?
Senin Gül'le olan haberi ameliyatla gazeteden alıp dururuz.
Bütün gazeteleri topladınız mı?
He.
Köydeki bütün gazeteleri. Hiç kalmadı yani başka.
Ya.
Çok iyi ya. Harika. Tamam. O zaman e, bana da verin de ben de yardım edeyim.
Abi.
Abi gazete. Al bakayım.
Arkadaşlar haberi kesen buraya koysun da doktor bey de bunları hatıra olarak saklasın gari.
Yok ya ne hatırası verin. Hiç gerek yok hatıra falan. Hepsini yok ederim yeterli. Tamam. Ee, tamam biz bu haberden de böylece kurtulduğumuza göre Sıddık herkese benden birer gazoz.
Doktor bey, siz bu olaydan bayağı bir tırsınmışsınız ya.
Vallahi ne yalan söyleyeyim tırsıdım ya.
Ne oldu?
Ne bileyim yani tırsımak. Yani ilk kez kullandığım bir kelime de yabancılaşıverdim. Ee, neyse tamam bakın. Tekrar ediyorum. Rica ediyorum. Bu haberden kimsenin haberi olmayacak arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Rica ederim. Kimsenin bu haberden haberi olmasın.
Şey Hekim Bey bizi anlıyorsun. Yani zeki adamlarız. Öyle ayrıntılı yapmaya gerek yok.
Ha. Gazoz.
Sonra çalışıyoruz ya.
Vallahi Emre'cim var ya beni rezil ettin ya. Suyun kenarında kaldık, arabanın içinde kısılı fare gibi. Hayır affedersin yengen de yanımdaydı. Yengene de rezil olduk.
Abi yeni sistem yani malum. Aküyü boşaltmıştır. E kış da geldi.
Bana bak o cama falan para mara isteme bak ha. Vallahi vermem cama para.
Senin canın sağ olsun abi.
Senin de camın sağ olsun. <laughs> İnsan her şeyden espri çıkarır mı ya? <laughs> Bugünün gazetesi bu.
Bugünün bugün.
Hale bak ya. Konyaspor'la ilgili hiç haber yok ha, hiç. Hep başka takımlar. Ana bu ne lan?
Ne oldu abi?
Oğlum bütün köycene gazeteye çıkmışsın ya.
Oo, bayağı da büyük basmışlar ha.
Ha, ben de çıkmışsın bak bak. Kocaman vallahi. <laughs> Bu yaştan sonra şöhret olduk ha Emre.
Vallahi.
<laughs> Allah Allah. Senin yanında para var mı ya bozuk?
Var.
Ya çırağı yolla da üç dört tane aldır şunlardan hadi Emre'm ya.
Aldıralım.
Hadi ben sana sonra şey yaparım onun parasını hadi. Ulan şu hale bak. Ana, anam gili arayayım da onlar da baksın ya. Evlatları gazeteye çıkmış. Acı bir artist çıkmışsın oğlum. Böyle baksana aynıyım ha. Şu anki halimle. <laughs> Gazete anlamış beni.
Ha, Sıddık. Onu öyle gayfenin görünen bir yerine koyayım da her gelen görüversin.
Koyayım da ortadaki boşluk ne olacak gari?
Ee, orası öyle boş kalsın. Reklam vardı, reklam olmasın diye kesiverdik deriz.
Tamam, bu işi de böylece hallettiğimize göre beyler ben artık muayenehaneye gideyim. Ee, rica ediyorum tekrar hatırlatayım. Bu iş aramızda kalacak. Olur mu?
Sen hiç merak etme.
Hekim Bey.
Sıddık söylemezse hiç kimse söylemez.
Sıddık.
Doğru diyor. Evet.
Hı, tamam. Oldu. Çok teşekkürler. İyi günler, iyi günler.
İyi günler. İyi. Hadi ben de gidiyorum bakkala.
Ben şunu asayım ben lan.
As, as.
Boş diyorum.
Ha.
Abi bak ne buldum.
Neymiş o?
Aradığımız adamlar abi. Güzelköy diye bir yerde kalıyorlar. Bak hepsi burada. Sanırım biz Seval'in izini bulduk abi.
Aha. Beni bayıltan kız da burada.
E bu geçen gece geldiğinde buna kafa tuttu. Bunun sevgilisi miymiş bu? E bunun içinde kocam dedi.
Ulan nasıl bir karışık bir ilişki var bu köyde. Bu eleman bir gün önce gelip bana köylü kızını sormuştu.
Ha bunu mu?
Evet.
E bu bununla beraber. E bu da bununla beraber. Ama bu adama posta koydu. Benim kafam karıştı vallahi.
Tamam lan. Neyse ne. Magazin sen şeylere girme hemen. Şimdi ne yapıp ne edip Güzelköy'e gidiyoruz. Seval'i oradan araklayacağız. Zaten Seval gitti gideli. İşler kesat.
Haklısın abi, tamam.
Şimdi sen gidip Hulusi'yi buluyorsun. Arabayı ayarlıyorsun. Şu güzel köye bir de biz gidelim. Demek bu kadar güzel, neşeli bir köy. Biz de gidip neşemizi bulalım.
Tamam abi.
Bak Oya. Şimdi biz köydeki bütün gazeteleri topladık. Ondan sonra bütün gazetelerden benimle Gül'ün olduğu o fotoğrafı kesip çıkardık, tamam mı? Şimdi senden ricam, sen de e, sendeki kopyaları lütfen yok et. Yak, at, bir şey yap ama kimseye bundan bahsetme. Rica ediyorum.
Ya, tamam canım, yani bahsetmem de ben zaten hani senin işini kolaylaştırabilmek için bunu yaptım.
Ah, olur mu canım ya? Olur mu ya? Aksine, aksine benim işimi çok zorlaştırdın. Gül'ü tanımıyorsun çünkü. Yani Gül bu haberi görse bunu benim yaptırdığımı düşünür direkt. Direkt olarak anlıyor musun? Ve sonra bana yüklenmeye başlar. Benden tamamen uzaklaşır. Benden uzaklaşırsa ben mahvolurum. Bunu toparlayamam. Ben biterim Oya, anlıyor musun? Bitirirsin beni yani.
Tamam, affedersin.
Kapatırım bunu da. Allah. Oh. Vallahi ya. Oh, ne o kız yine toplaşmışsınız. Bir kurnanızla göbek taşınız eksik vallahi.
O ne demek lan?
Ya olur ya hamamda kadınlar öyle otururlar ya toplanırlar. Ne yapıyorsunuz bay?
Ne yapalım? Göğümüzde barış rüzgarları esiyor ya, biz de onu pekiştirip dururuz.
İyi yapmışsınız vallahi de menü de fena kuvvetli ha. Bir tabak koyun da ben de yiyeyim bari hadi.
Artanlardan akşama yesen?
Nurten Allah Allah bir de küçük tas koyun isterseniz su koyun orada kapının önünde yaşayayım ya. Bu ne biçim laf ya artıkçı mıyım ben?
Lan utanmıyor musun sen? Burada kadın kadın oturup dururuz biz işte.
Nurten niye utanayım? Herkes tanıyor mu burada ya? Allah Allah. Ne, neyse kayınbabam nerede ya?
Kayfaya kadar çıkıverdi.
Hadi yürü lan sen de gayfeye.
Vallahi ayıp ya. <laughs> Bugüne bugün gazeteye çıkmış adama yaptığınız muameleye bak ya.
Aa ne gazetesi lan?
Haberiniz yok mu kız?
Yok.
<laughs> Gazeteye çıkmışsın. <laughs> Vallahi. Hele ben var ya, en belirgin benim bak.
Bakayım lan.
Ana, ana kız biz de çıkıver. Kız biz de çıkıver bak bak.
Ay kıza bak, beni de basıvermişler. Hem dış güzelliğinden hem iç güzelliğinden.
Zekalı ya.
Ne diyor burada?
Ee Gülle Kanı diyor ya işte Dudu teyze.
Nişanlı diyor ya.
He, sen bilmiyor musun?
Ne?
E, Gaan'la Gül eskiden nişanlıymış ya. Gaan da onun peşinden buralara kadar gelivermiş.
Ya.
Ha.
Estağfurullah.
Ha.
Neyse. Ben kalkayım da siz kaynatın.
Hadi güle güle.
Nurten, gazeteyi sakla da ileride çocuklarımıza gösteririz.
Tamam lan saklarım.
Benim ona geri sakla.
Tamam hadi. Güle güle. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Aşk olsun size be. Aşk olsun be. Hepiniz onca zaman bunu bilip durunuz. Biriniz de beni söylemiyorsunuz.
Kız Dudu, biz seni bilip durun sanıyoruz ya.
Kız bilir miyim ben? Bilsem ben o günü kapıdan sokar mıyım acaba?
Ana öyle deme abim kızar ha.
Sus kız.
Başlatma abinden. Ben kızacağım abine. Bu ne rezillik ya, bu ne rezillik?
Hakikaten ne rezillik bu böyle? Benim gül gibi kardeşim Kamuran durup dururken burada. Sen git elin daha önceden nişanlanıp ayrılmış kızına yani kapılıver değil mi?
Ya aba gül gibi deme ya, gül gibi deme ya. Yanlış anlaşılıyor. Aslan gibi de, kapı gibi de. Ne dersen de ama gül gibi deme.
Ha doğru doğru. Sülün gibi. Ha, sülün gibi kardeşim dururken burada. Ver, ver alayım ben. Ay ver kız şöyle saklayacağım.
Dudu teyzem, ben bir çay daha koyayım mı sana?
Yok kızım, ben bir şey yiyecek içecek halim kalmadı. Hadi kız yürü biz gidelim verelim. Vallahi kafam dağılıverdi, kusura bakma. Sizi de bekleriz inşallah.
Ey hadi.
Aman.
Oh. Gülü gülü.
Sağ ol, sağ ol.
Hadi anam gülü gülü.
Hadi, hadi.
Ay kız, ay yazık anam nasıl üzülüverdi, kıyamam ya.
Ay ana, ben de bu bizim ailedeki saflık nereden gelip duru derdim.
He, nerede?
Nereden? Senden gelip durmuş ana.
He.
Ay bırak üzülsün kız, bırak. Ben o üzülsün diye türlü entrikalar yapıverdim. Kafasına fiş diye atıverdim. O zayıf noktasını kurcalayı kurcalayı verdim. Bak şimdi o gülü eve sokuyor mu? Bak o güle neler yapıyor göreceğiniz bak.
Ay hadi inşallah kız.
O yanıma bak ya. Tevekkilli değil. Geçenlerde gelip bütün gece bana ailemin hayat hikayesini anlattırıp durdu.
Hele bana de anlattırıverdi. Bir demlikte çay içti arkadaş. İki saate anlattım ya.
Bak şimdi.
Gün geceye döndü ama özet geçivermiş. Hepsini yazmamış bak.
E, ne içedin Hüsnü emmi? Yani e, hepsini mi anlatacaktın? E, biliyorsun bu bir yazı dizisi oluverdi sizin ailenizin hikayesi değil mi?
He. Doğru dedin Hayati. Bizim aile çok köklü olduğundan ancak yazı dizisi olur ondan. Doğru doğru.
Sizinkinden yazı dizisi olursa bizimkinden televizyon dizisi olur. Neden? Çünkü bizim aile daha derin köklü.
Allah Allah. İlla lafın üstüne bir laf edeceksin arkadaş ya. Neyse şimdi okuduk da bu ortadaki içinde bulunduğum boşluk nedir ya? Ben bunun içinden gazete okurken mecbur muyum Yusuf'un suratını görmeye?
Şimdi Hüsnü emmi, e, siz barış ilan ediverdiniz ya.
Evet.
Medya da buna destek atıp durur. Ha. Sizi yüz yüze getirip durur.
E, Mıktar doğru söylüyor Hüsnü Aga. Medya zaten her türlü barışa destek atıp durur. Çoğu zaman destekli atıp durur, bazen de inadına desteksiz atıp durur.
Gördün mü bak siyaseti?
Ama Osman emmi doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Hüsnü emmi, o mesela o senin baktığın pencere desteksiz attığına işaret olup duru.
İyi uzattın, güzel uzattın. Şakayı uzattın.
Ben, siz hala daha esprimi kedirip duracaksınız. Deyiverin bakın bana. Bu pencerenin hikmetine.
Ya Yusuf emmi, eskiden tencere verip dururlardı. Şimdi pencere veriyorlar.
Ya arkadaş anladık şakanız şaka da hakikaten şu işin aslını bir söyleyiverin ya. Hayatımda ilk defa ne yap ettiniz? Beni zorla Yusuf'la aynı tarafa koydunuz ya. Onunla aynı şeyi düşünüyorum şu anda.
<laughs> Şimdi e, Hüsnü emmi o şey, e, sansür.
Sansür?
He, e, sansür o. Şimdi böyle bazen şimdi böyle edepsiz şeyler oluyor, edepsiz şeyler böyle içinde onun. Son dakika onu baskıdan alamıyorlar. Ondan sonra da böyle kesip kesip dağıtıyorlar gazeteyi. <laughs>
Cemal! Cemal, şey olduk bak. Biz meşhur olduk. Bütün köycek meşhuruz bir de artık.
O ne ya?
Ya şey geldiydi ya, kız geldiydi ya. Bak bak burada biz varız ha.
Ya e, Ga'nın arkadaşı e, Oya var ya, Oya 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 o gazeteciymiş meğer. Bize haber yapıvermiş. Ben de bir kopyasını aha duvara asıverdim. Pek güzel almış lan.
Ha, pek güzel oluvermiş Niyazi. Sayesinde herkes bizi tanıyıverdi.
Evet.
Niyazi, Sıddık gelsenize ben de biraz.
Lan oğlum sen önce herkese bir günaydın desen ya.
Diyeceğim baba, birazdan diyeceğim.
Birazdan mı?
Ben bana bak. Senin bu oğlan iç çömüğünden de sert çıkıverdi ya.
Sus sus. Bildiğin gibi diğer.
Niyazi, pencereyi mi gördü lan bu?
Bilmiyorum lan, öğreneceğiz şimdi. Ee, Cemal, ne oldu lan? Ne bu hal? Pencere yüzünden mi yoksa?
Ne penceresi lan?
Ya e, gazetedeki oyuk var ya.
Boşluk.
Ya ne boşluğu? Ya bu kadar adamsınız. Bu haberin bizim başımıza nasıl bir bela açacağını düşünemiyor musunuz?
Ne belası açıktı? Nasıl bela açabilir?
Ya biz Seval'i buraya niye getirdik? Niye sakladık? O adamlardan kaçırdık değil mi? Bütün Türkiye bu haberi okuyacak da adamların haberi olmayacak mı ha?
Abo, doğru diyorsun lan. Allah canımızı almasın ya.
Biz çok bakımdan düşünemedik. Adamlar şimdi izimizi bulacak. Seval çok tehlikede şu an.
Ha, sadece bizim izimizi bulmayacaklar. Bizim izimizi bulunca Seval'in de izini bulmuş olacaklar. Ya, şimdi herkesten sakladığımız konuyu bütün köy öğreniverecek sayenizde ha.
Ya tamam canım, Seval nasılsa benim evde güvende. Adamlar gelirlerse köylü meseleyi öğrenmeden işi tereyağından kıl çeker gibi temizliği veren.
Kıl çeker gibi.
He.
İnşallah Niyazi, inşallah. Yani bu çerçevelettiğin gibi gazeteyi adamlar gelince de çay kahve ısmarlamaya kalkma da sen.
Ya tamam canım, tamam. Bir hata yapmış olabiliriz. Ne demişler? Hatasız kul olmaz. E biz de mükemmel değiliz. kırk yılda bir hata yapabiliriz yani.
Seval tehlikede. Bana bak, dikkatli olun lan. Etrafa bakın.
Gözümüzü dört açan biz.